Hala harika. Hatırladığımdan daha iyi olacağından eminim.
Mekan ustasıydım, toprağı savunan. Dev kayalara tırmanır, çıplak elle odun keserdim. Ülke parçamdı benim kolum veya parmaklarım gibi. Hava ekinler, çamur her zaman orada bekler beni. Eve varınca yerimde olacağım. Eve varınca taşla tahtımı geri alacağım.
Ülkede güzeldi hayat, ördekler yürüdü safta. Hayat problemsizdi Nancy'ye kadar biliyorsun. Ama en sevdiğim şey taşla salıncağım. Hiçbir şey düşünmez günü batırırım eve varınca. Salıncağıma gideceğim eve varınca. Salıncakta günü batıracağım.
Kırsal kesimde bütün hayvanların neredeyse dostuydum. Sürünüyor ya da canlı hiç ayırmıyorum. Her gün onların dostluklarını biraz sağlardım. Kavgalara karıştırma, yokuşa korkma derdim eve varınca. Tüylü dostları göreceğim eve varınca. Dostluğun gücünü kanıtlayacağım.
Teli kamyonete gir.
Pardon ba.
Sorun yok tatlım, heyecanlandık.
Eve varınca her şey yoluna girecek. Eve varınca tekrar yerimizde olacağız. Eve varınca İnternetim.
Kırsal kesim.
Eve varınca stres yok, baskı da yok.
Artık sabırsızız. Artık sabırsızız varmaya.
Eve.
Eve.